Yurt içi ve uluslararası nakliyenin her alanında hizmetler sunan gümrükleme, ihracat ve ithalat taşımacılığı konusunda tecrübeli olan Euroturk Lojistik'e konuk olduk. Yönetim Kurulu Başkanı Evren Baturalp ile gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
Ticari faaliyetlerin artmasıyla birlikte küresel ve yerel pazarlarda iş yapış şekilleri hızla dönüşmektedir. Bu dönüşüm, lojistik sektörünün kritik bir rol üstlenmesine olanak tanımaktadır. Güvenilir ve verimli taşımacılık hizmetlerine olan talep her geçen gün artarken, firmalar zaman ve maliyet verimliliğini sağlamak için profesyonel lojistik hizmet sağlayıcılarına yönelmektedir. Sektörün ihtiyaçlarına uygun çözümler sunan firmalar, yalnızca taşımacılık değil, iş süreçlerini hızlandırarak rekabet avantajı sağlayan bir rol üstlenmektedir. Uzun yıllara dayanan tecrübesiyle gümrükleme, ithalat ve ihracat taşımacılığı konusunda hizmetler sunan Euroturk Lojistik firmasının yönetim kurulu başkanı Evren Baturalp anlatıyor.
1979 İstanbul doğumluyum. Lise 2'den sonra İngiltere'de eğitim hayatıma devam ettirmeye karar verdim. Hızlandırılmış lise ve meslek lisesi okuduktan sonra University of Westminster'da işletme bölümünü bitirdim. Yaklaşık 4 sene bir firmada çalıştım. 3,5 sene müdürlük yaptım. Sonrasında da Euroturk Lojistik'i, yani Euroturk Freight'i kurmuş olduk. Ve şu anda da hala Euroturk Freight ve Euroturk Lojistik olarak da devam etmekteyiz.
Euroturk Lojistik, 2000 yılından bu yana lojistik sektöründe yüksek kalite standartlarına bağlı kalarak güvenilir hizmetler sunmaktadır. Başta karayolu taşımacılığı olmak üzere parsiyel, konteyner, demiryolu ve havayolu taşımacılığı gibi geniş bir hizmet yelpazesiyle müşterilerine kapsamlı taşımacılık çözümleri sağlamaktadır. Müşteri memnuniyetini ön planda tutarak deneyimli ve profesyonel ekibiyle yurt içi ve uluslararası taşımacılık alanlarında yüksek kaliteli hizmetler sunmaktadır. Gümrükleme, ithalat ve ihracat taşımacılığı gibi uzmanlık gerektiren alanlarda da derin bir deneyime sahiptir. Euroturk Lojistik, hem nakliye firmalarına hem de doğrudan müşterilerine birkaç dil bilen uzman kadrosuyla 7/24 kesintisiz hizmet vermek için her zaman hazırdır.
2005 yılında kurulan firmamız Türk nakliyeci firmalara ve ithalatçı, ihracatçı firmalara gümrükleme hizmeti vererek başladı. O günden bu yana sürekli iş hacmini arttırarak büyüdü ve 2014 yılında İstanbul ve Bursa'da ofislerimizi açmış bulunmaktayız. Özmal araç yatırımları ve Dover Gümrüğü Birleşik Krallığı'nın en yoğun kara limanı olarak bilinen gümrüktür. Burada da depo yatırımlarıyla Firmamızı daha da ilerlettik. Özmal araç yatırımlarını Türkiye'de ve İngiltere'de yapmış bulunmaktayız. 2019 yılında AEO sertifikası, yani Authorized Economic Operator, güvenilir gümrükçü diye tabir edilen İngiliz makamlarınca bir belgeye sahip olduk. Aynı zamanda Türkiye'de de ISO 9001, 17001, 45001 ve 27001 sertifikalarını aldık. Kalitemizi sürekli arttırarak ve tescilleyerek de Euroturk emin adımlarla devam etmektedir.
Euroturk Lojistik, güçlü altyapısı ve uzman ekibiyle her türlü taşımacılık zorluğuna etkili çözümler sunmaktadır. Müşterilerine en iyi hizmeti sağlamak için sürekli çalışan firma, zamanında ve güvenli teslimat garantisiyle operasyonlarını başarıyla yürütmektedir. Modern ve geniş araç filosuyla lojistik ihtiyaçlarına hızlı ve etkili yanıt veren Euroturk Lojistik, güvenilir taşımacılık çözümleri sunmaktadır. Ayrıca acentelik hizmetleri sunarak lojistik alanındaki tüm operasyonlara tam hakimiyet sağlamakta ve sektördeki güçlü konumunu pekiştirmektedir.
Bildiğiniz üzere Birleşik Krallık ve İrlanda'da 7/24 gümrükleme hizmeti veriyoruz. Aynı zamanda acentalık hizmeti verdiğimiz için de lojistik kısmında, yani bir malzemenin A noktasından B noktasına gitmesi süreçte de gümrükleme bilgimiz yanında lojistik olarak da tüm operasyona hakimiz. Kendi operasyon ekibimize de sürekli eğitimler vererek donanımlı bir şekilde arkadaşlarımızı bu konuda mükemmelliyet seviyesinde hizmet vermeye hedefliyoruz.
Euroturk Lojistik, güçlü teknolojik altyapısı ve AEO belgesiyle güvenilir gümrükçü sertifikasına sahip olup, uluslararası taşımacılıkta güvenli ve hızlı çözümler sunmaktadır. Firma, zamanında teslimat ve yüksek hizmet kalitesiyle müşteri memnuniyetini arttırmayı hedeflemektedir. Teknolojik gelişmeleri takip ederek yenilikçi yaklaşımlarını süreçlerine entegre eden Euroturk Lojistik, personelinin yetkinliğini arttırmak için kapsamlı eğitimler sunarak mükemmeliyet odaklı bir hizmet sağlamaktadır.
Zaten İngiltere ve İrlanda gümrüğünde dijital ortamda beyannameler vermekteyiz. Türkiye'deki illaki gümrüğe gitmemize gerek yoktur. Her şey uzaktan yapılabiliyor. Bu da teknolojik altyapımızın da iyi olmasını, artı AEO belgemizle daha hızlı beyannameleri iletebiliyoruz. Güvenilir gümrükçü tabir edildiğimiz için. Operasyonel kısımda da acentalık bazında değerlendirirsek bütün operasyondaki arkadaşlarımıza çok iyi bir eğitim veriyoruz. 2 ay, 1,5 ay bazen sahaya çıkarmıyoruz. Hani maillere bile atmadan kontrol ediyoruz. Yani basit şeyler ama bunları yapıyoruz ki hem kendileri açıkçası daha donanımlı oluyorlar. Donanımlı oldukları için de firmaya katkı sağlıyorlar. Hem daha çok para kazanabiliyorlar hem firmada bundan artı bir şekilde yararlanabiliyor.
Euroturk Lojistik, her hizmetinde Euroturk güvencesi sunarak A noktasından B noktasına yapılan taşımacılıkta müşterilerine düzenli bilgi vererek süreçleri şeffaf ve güvenli hale getirmektedir. Güçlü teknolojik altyapısı ve uzman ekibiyle zamanında teslimat ve yüksek kalite standartlarıyla güvenilir çözümler sunan firma, müşteri memnuniyetini ön planda tutarak sektördeki güçlü yerini pekiştirmektedir.
Biz zaten o güveni, yani Euroturk teminatı, Euroturk güvencesiyle A noktasından B noktasına kadar kesinlikle her gün konumlarını da bildirerek artı app üzerinden de firmaları kendi yüklerini takip edebilirler.
Euroturk Lojistik, 25 yılı aşkın tecrübesiyle lojistik sektöründe önde gelen, tanınmış uluslararası taşımacılık belgesine sahip firmalar arasında yer almaktadır. Zati eşya, yanıcı madde ve mobilya dışında her türlü malzemeyi taşıma kapasitesine sahip olan firma, yalnızca ticari taşımacılık hizmetleri sunarak müşteri odaklı çözümler üretmektedir.
Nakliye bölümünde her çeşit malzemeyi taşıyabiliyoruz. Zati eşya harici ve birinci derecede yanıcı diye tabir ettiğimiz patlayıcı, yüksek derecede patlayıcı ürünü de taşımıyoruz. Onun dışında gıda olsun, mobilya taşımıyoruz. Mobilya dışında riskli bir ürün. Her şeyi ticari olarak taşıyabiliyoruz. Sadece ticari taşımalar yapmaktayız. Bir koliden komple tıra kadar her ürünü taşıyabiliyoruz.
Euroturk Lojistik, yabancı ve Türk nakliyecilere transit beyanname hizmeti sunmayı hedeflemektedir.
Türkiye'de takip ediyoruz. Yakın zamanda da İngiliz teminatımızı, İrlanda teminatımızı Türkiye'de tanıttık. Hedefimiz 2024 sonu veya 2025'in ilk iki ayında da yabancı ve Türk nakliyecilere de bizim transit beyanname hizmetimizi sunabilmek. Aynı zamanda eş zamanda da açıkçası Bulgaristan'da Vidin'de kurduğumuz 150 araçlık tır parkımızı gümrüklü sahaya getirmeyi hedefliyoruz. Bunların hepsi biraz aynı zamanda oluyor. Biraz yoğun bir tempoda oluyor ama hedeflerimize ulaşmak için yoğunlukla çalışmamız lazım.
Euroturk Lojistik, çevreye duyarlı bir yaklaşım benimseyerek araç filosunu büyütmeyi ve çevre dostu araçlarla donatmayı hedeflemektedir. Yenilikçi ve yeşil lojistik sloganıyla çevresel etkileri minimize etmek ve sürdürülebilir taşımacılık çözümleri sunmak için sürekli olarak yatırımlar yapmaktadır.
Ayrıca teminatı 250 milyon sterline çıkartmayı ve sektördeki güvenilirliğini arttırmayı planlamaktadır.
İngiltere merkezli Euroturk olarak kısa, orta ve uzun vadeli planlarımız vardır. Kısa vadede Euroturk teminatını 250 milyon sterline çıkarmak ve gümrüklerde daha fazla ülkede olacağımız için limitimizi arttırmak. Orta vadede bu limiti daha da ileriye hedefliyoruz, arttırmayı hedefliyoruz ve Avrupa'nın merkezinde, hani İrlanda ve Bulgaristan ofislerimiz dışında Avrupa'nın merkezinde de hizmet vermek istiyoruz gümrük alanında. Orta vadede de 100'ü aşkın aracımızı gerek tır, gerek ekspres diye tabir ettiğimiz minivan araçlarımızı filosunu büyüterek artı günümüzde eco-friendly dediğimiz çevreye uyumlu araçlarla donatıp hem olanları yenileme hem yeni araçlarımızda çevreye uygun şekilde eco-friendly olarak bünyeye katmak istiyoruz. Yenilikçi ve yeşil lojistik sloganımızla çevremize de katkıda bulunmak istiyoruz. Artı ilerleyen dönemde Euroturk'ü de halka arz etme gibi planımız var. Bunu da 2-3 sene sonra da hedefliyoruz.
Euroturk Lojistik, müşteri memnuniyetini en üst düzeye çıkarmak adına ekibine sektöre özel kapsamlı eğitimler sunmaktadır. Uzun yıllara dayanan tecrübesi ve sektördeki birikimiyle hizmet kalitesini sürekli olarak iyileştirmeyi hedeflemektedir. Bu deneyimini lojistik alanındaki bilgi ve becerileri arttırmak için yeni nesil lojistik personellerine aktarmayı amaçlayan firma, bu doğrultuda bir lojistik akademisi kurmayı planlamaktadır.
Açıkçası ileriki dönemde Euroturk Akademi, Lojistik Akademi gibi bir eğitim kurumu açmayı da hedefliyoruz. Çünkü benim inancım özellikle İngiltere'de başladığımız için gerek Türkiye olsun gerek İngiltere'de bütün arkadaşlarımıza son derece iyi bir eğitim veriyoruz. Eğitimi aldıktan sonra sahaya çıkması 1-1,5 ay sürüyor ve her şeyden emin olmalarını istiyoruz ve sürekli yeni çıkan olası problemde de farklı bakış açılarıyla arkadaşlara anlatıyoruz. Bu da bize müşteri memnuniyetini getiriyor. Senelik yaptığımız anketlerimizde de zaten bunun sonucunu görebiliyoruz. 2022'de 89.1 olan, 2023'te 91.2 olan bir müşteri memnuniyetimiz var. Bunu yapan zaten bizim ekibimiz. Ekibimiz zaten donanımlı olmasaydı, iyi eğitilmeseydi bunları yapamazlardı. Onun için her zaman eğitim şart.
Euroturk Lojistik, sektördeki en son gelişmeleri takip etmek ve global pazardaki yerini güçlendirmek amacıyla ulusal ve uluslararası fuarlara düzenli olarak katılım sağlamaktadır.
Yakın zamanda Varşova, Polonya'da fuara katıldık. 20, 21, 22'sinde de Yenikapı'da Logitrans fuarı var. Ondan sonra Münih'e katılmayı düşünüyoruz 2025'te ve sürekli olan bu her sene yapılan fuarlara da düzenli olarak katılım yapmaktayız. Bizim için gurur verici. Zaten Eurotürk'ü kurmamızda Eurotürk, neden Eurotürk dersiniz? Avrupa disiplini ve Türk çalışkanlığını birbirine kataraktan bir Türk firmasının iyi hizmet verebileceğini kanıtlamak isteyerek kurulduk. Bunu da yaptığımızı düşünüyoruz. Tabii ki Avrupa'da veya Türkiye'deki fuarlarda da öne çıkmak ekstra motivasyon sağlıyor.
Euroturk Lojistik, sıkı ve disiplinli çalışma prensibiyle sektördeki en yüksek standartları hedeflemektedir. İyi eğitimli ve uzmanlaşmış personeli sayesinde sürekli yenilikçi yaklaşımlar geliştirerek operasyonel verimliliklerini artırmakta ve kendilerini her geçen gün daha da ileriye taşıyarak büyümektedir. Bu sayede hem ulusal hem de uluslararası düzeyde güçlü bir konum elde etmektedir.
Gerek global firmalar olsun, gerek lokal Türk firmaları olsun büyük firmalardan Euroturk sonuçta her sene üstüne katarak ilerledi. Belki başlarda bir tane araç yapıyorduk. Şu an her hafta 20-25 araç parsiyel yapan bir firmayız. Kompleleri zaten saymıyorum. Bugünlere gelebilmemiz zaten sıkı çalışmamız, disiplinli çalışmamız, iyi eğitimli arkadaşlarımıza sahip olmamız. Onlara da tabii lojistik eğitimi iyi verdiğimiz için ve bu sürekli koruduğumuz için buradayız. Daha da ilerlemek istiyoruz.
Euroturk Lojistik, 7/24 araçlarını takip ederek her an denetim altında tutmakta, oluşabilecek herhangi bir soruna ise deneyimli ekibiyle anında müdahale ederek hızlı ve etkili çözümler sunmaktadır.
7/24 arkadaşlarımız zaten araçları izliyorlar. Lojistik 9-5 işi değil. 7/24 uyanık olmanız lazım veya şoför arkadaşlarımız yolda problemi olduğunda bize ulaşabilmesi lazım. Burada filo departmanımız ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Artı Avrupa'da yaşanacak problemlerde de zaten İngiltere'de çok iyi bir İngilizcemiz olduğu için her konuyu hızlı bir şekilde çözebiliyoruz. Artı bu yollardaki deneyimlerimiz de bir şey olduğu zaman burada şu var, burada başka birisi var, tamir olabilir, şu olabilir. Problemi çözebiliyoruz. Alarm sistemlerimiz var bütün dorselerimizde. Yaklaşık bir 4-5 senedir de yasa dışı göçe karşı da alarm sistemi bizi kurtarıyor diyebilirim.
Evren Baturalp, Türkiye'nin Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan merkezi konumunu vurgularken, vize ve hudutlardaki bekleme sürelerinin uzunluğunun lojistik operasyonlarda verimlilik kaybına yol açtığını belirtiyor.
Coğrafi olarak Türkiye çok merkezi bir konumda bildiğiniz üzere Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Ayrıca Avrupa'nın en genç filosu Türk nakliyecileri. Fakat Türk nakliyecinin sorunları da bitmiyor. Maalesef vize bekleme süreleri artı Türkiye hudutlarında gümrükleme için beklenen süreler çok fazla ve bunların hepsi Türk nakliyecisinin bir zarar. Gerek zaman gerek maddi olarak zarar oluyor. Bunların çözülmesini istiyoruz tabii büyüklerimizden, devletimizden. Bunun yanında çok basit örnek vereyim. 1,5 ay şu an şoför bekleme süreleri var. 1,5 ay beklediğinde zaten zararı siz hesaplayabilirsiniz.
Euroturk Lojistik, deniz ve hava taşımacılığı alanlarında çözüm ortakları ile birlikte kapsamlı hizmetler sunabilmektedir.
Hava ve denizde de varız, yok değiliz. Burada özellikle tabii İngiltere olarak ve İrlanda olarak söylüyorum. Gümrükleme yaptığımız için birçok firmanın da acentalık işlemlerini yapıyoruz. Nereden baksanız her hafta aşağı yukarı bir 100 konteyner temizliyoruz gümrükten. Burada da bize sorulduğunda biz de acentalarımıza sorup, yani iş ortaklarımıza sorup bu hizmeti ithalatçılara, ihracatçılara veya forwarder diye tabir ettiğimiz aracı firmalara sağlayabiliriz.
Euroturk Lojistik, tecrübeli ekibiyle hızlı ve etkili hizmet sunarak sektördeki güçlü konumunu pekiştirmektedir.
Bizim artı yönümüz uzun zamandır, yani İngiltere'yi düşünürsek Brexit öncesi, yani Avrupa'dan çıkmadan önce de biz gümrük yapıyorduk. Artı nakliye lojistik taşıma kısmını biliyoruz. İkisini harmanlayınca tabii ki diğer gümrükçülere göre birkaç adım önde oluyoruz. Çünkü olası problemleri öngörebiliyoruz. Hızlı olmamız, 7/24 çalışmamız, ekibimizin kalabalık olması da bize kuvvet katıyor.
Evren Baturalp, izleyicilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Öncelikle bizi tanıttığınız için, Türk firmaları, Avrupa'da başarılı Türk firmaları bulup bu sunumları hazırladığınız için sizlere teşekkür ederim. Sizinle beraber bu arada bir arada olmak bizi de çok memnun etti, gurur verici. Çok teşekkür ediyorum.